Canlı yayın yaparak para kazanmak ister misiniz? 6 yıldır binlerce yayıncıya dolar üzerinden para kazandıran Mares Ajans yeni yayıncılarını arıyor. TikTok, Twitch gibi standart yayın uygulamalarında çevreniz olmazsa kazanamazsınız. Ancak eğer bir potansiyeliniz varsa Mares Ajans'la Mikolive üzerinden yapacağınız yayınlarda popüler olmasanız bile uygulamanın mevcut kullanıcılarına kendinizi izletebilir ve binlerce dolar kazanabilirsiniz. Tek yapman gereken marestm.com adresini ziyaret edip yayıncı başvurusu yapmak. Üstelik önemli kişisel bilgilerini vermeden üye olabilirsin. Adın, uygulamadaki kullanıcı ID numaran ve fotoğrafınla kolayca başvurabilirsin. Sonrasında yayın yaparak hediye toplayabilir ve bunun karşılığında ciddi paralar kazanabilirsin. Ödemelerini ise her ayın 15'inde GPay üzerinden anında alırsın. İster mobilden, istersen masa üstünden yayın yap. Keyif aldığın işten para kazan.